Arkadaşlar merhabalar. Bugün şimdi son dakika verilerle beraber piyasanın genel haftalık değerlendirmesini yapacağız. 4 ile 10 Ağustos arasında 2025 haftalık piyasa özetini lütfen sonuna kadar dinleyelim, sonuna kadar öğrenin. Makro gündemde Cuma günü gelen NFPI verisinin ardından piyasalar bu hafta enflasyon verilerine ve iş gücü piyasasına odaklanıyor diyebiliriz. Perşembe günü açıklanacak olan üretici enflasyonu en kritik veri, beklentilerin üzerinde gelirse FED faiz indirimini erteleyebilir. Bu da doları güçlendirebilir anlamına geliyor. Salı JOLTS iş ilanları var ve ticaret dengesi gelecek olan bir açıklama var. Çarşamba günü veri açısından sakin bir gün. Perşembe günü üfe ve işsizlik başvuruları var. Cuma günü McCain tüketici güven endeksinin açıklamaları var. FED yetkilileri, FED Başkanı Kashkari'nin güvercin ve Calvet FED Başkanı Mr. Şahin konuşacak diye açıklamalar yaptı. Açıklamalar dolar ve piyasa yönü açısından kritik olabilir. Ticaret politikaları, ABD-Çin gerginliği ve yeni tarife olasılıkları gündemde, dolar ve küresel risk iştahını etkileyebilir. Önemli bilançolar Disney, UFC ve Palantir var. Tüketici ve medya sektörü sağlığını falan açıklaması da gelecek. Dolar üzerindeki etkileri nasıl olur? Sıcak gelen enflasyon verisi dolar için pozitif olur. Zayıf veriler ve artı güvercin FED açıklamaları doları baskılayabilir. Dalgalanmaların yüksek olabileceği bir hafta diyebiliriz. Bitcoin'de teknik görünüm arkadaşlar, yükselen yapı hala korunuyor. Ana destekler 110.850 ve 107.800 bandı, 106.800 bölgeleri de alt bölgeler olarak kendimizce değerlendirebiliriz. Fiyat bu bölgelerde tutunursa yükseliş devam edebilir ama mutlaka ek konfirmeler, confirmation dediğimiz yapılar aranmalıdır. Total market iki önemli destek bölgesinde gözlemleniyor. Bu seviyelerin kaybı market genelinde derin bir düzeltme beklenebilir. Altcoin'lerdeki sert geri çekilmeler düzeltmesiz yükselişlerin sonucu olarak da görünüyor olabilir. Haftalık oynaklığın yüksek olacağı, özellikle Perşembe gününe dikkat edilmesi gereken bir süreçte stratejimiz esneklik çok önemlidir bu durumda. Asla acele etmeyin, planlı bir şekilde ilerlemeye çalışın. Bakın bu haberlerin hepsini zaten anlık olarak Telegram'da da paylaşıyorum. Siz de profildeki linkten veya açıklamalardaki linkten mutlaka takip etmeyi de unutmayın. Bir de sevgili arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Son günlerde çok görüyorum. İşte Bitcoin, altcoin'ler artık ATH'e doğru gidiyor diye çok paylaşım var. Şu altcoin 100x yapacak, bu altcoin 500x yapacak diyenler var. Altcoin'ler artık 50x yapmaya doğru gidiyor diyenler var. Lütfen böyle insanlara itibar etmeyin. Bakın böylelerine inanırsanız, böylelerin tek derdi etkileşim, takipçi, işte kasalarını büyütme. Ya bunların tek derdi bu. Bunlar sizi falan düşündüğü yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Şöyle bir piyasada nasıl bu adam kalkıp çıkıp diyor ki altcoin'ler 150x yükseliş yapmaya başlayacak, işte rally başlıyor, şu başlıyor, bu başlıyor diye diye insanların kafalarını bulandırıyorlar. Tabi ister istemez bilmeyen insan, piyasaya yeni giren insan ne oluyor? Piyasa giriyor, diyor ki ya Allah Allah bu adam kim?
Bu böyle paylaşım yaptı veyahut da bu paylaşımı yaptı, buna inandık. Hiçbir şey de olmadı. Şimdi arkadaşlar bakın, geçen hafta da ABD Senatosu'nda sunulan tasarı konut kredilerine kripto varlıkların değerlendirilmesini öngörülüyor diyebiliriz. Strateji neredeyse 2.5 milyar dolarlık hisse ihracı sonrası 21 binden fazla Bitcoin satın aldı bulundu. Hong Kong yeni sabit para düzenlemeleri için 6 aylık geçiş sürecini başlattığını duyurdu. Trump'ın kripto grubu artan benimsemesiyle birlikte net düzenleme çağrısı yaptı. Ethereum bu hafta 10. yıl dönümünü kutladı. Bunu da söyleyelim. Bir de önümüzdeki haftanın token kilit açılımları var. Nvidia NAVX piyasa değerinin %3.05'ini Imbalant'ın dediğimiz açılımını yapacak. Sonra bir de Movecoin'de var. O da piyasa değerinin %1,92'sini tekabül ediyor. Ondan sonra sevgili dostlar, evet, genel hafta böyle. Lütfen dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Zaten şu an Bitcoin korku ve açgözlük endeksi de 57 civarında nötrde hareket ediyor. Sevgili dostlar, daha detaylı her şeyi zaten profildeki linkten, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdilik ben kaçıyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerim kendi yaptığım kişisel yorumlarımdır. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.